Bugün birkaç şiir okumak istiyorum Ahmet Arif'e dair. Terk etmedi sevdam beni. Aç kaldım, susuz kaldım. Hayın karanlıktı gece. Can garip, can suskun, can paramparça. Ve ellerim kelepçede. Tütünsüz, uykusuz kaldım. Terk etmedi sevdam beni. Haberin var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere. Yastığım, ranzam, zincirim, uğruna ölümlere gidip geldiğim, zulamdaki mahzun resim. Haberin var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş. Karanfil kokuyor cigaram. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin.